Yani huyları.
Dürüst olması.
Kendi olmasıdır. Önce karakter olarak kendi olmasıdır.
Yani dış görünüşü orta. Dış görünüş de önemli ama ilk önde olan benim için değil.
Kısa saç hep favorimdir yani.
Kirpiklerinin uzunluğu. <laughs> Düştüm.
Karşı cinsi çekici kılan özellikler sizce nelerdir?
Gülmesi.
Dişleri falan mı?
Aynen. Yani gülümsemesi bir nevi.
Peki karakter olarak e, hangi özellikleri istersiniz?
Dürüst olması.
Profil olarak diyelim. Aynen öyle. Dış görünüş diyelim. Profil.
Dürüst olması bir. Yani dış görünüşü orta. Dış görünüş de önemli ama ilk önde olan benim için değil. Dürüstlük, e, saygı ve şey mesela e, düşünceleri benim için çok önemli. Bana böyle yakınsa eğer düşünceleri o şekilde yani.
Yani saçı olabilir. Yani böyle belki hafif dalgalı olması olabilir yani.
Yani bence kısa saç beni çok etkiler. Erkeklerde uzun saçı hiç sevmem. Kısa saç hep favorimdir yani. <laughs> Sadık olması yani. Bir ilişkimiz varsa bana sadık olmasını isterim. Hani başka çevreyle pek alakası olsun istemem açıkçası.
Ya e, boy uzunluğu, saç uzunluğu, ondan sonra bakışları, gülüşü öyle. Ya da böyle e, sadık oluşu, işte e, anlayışlı oluşu öyle.
Bence sakal olması, bir de konuşması. Nasıl konuştuğu çok önemli.
Nasıl bir, bir done arıyorsunuz konuşmasında mesela?
Ya mesela birazcık kendini bilmesi, hani böyle şey değil de hani geçiştirici veya rahat bir tip değil de biraz daha böyle her şeyin farkında olan, oturmuş bir karakter, aynen olgun biri.
Yani huyları. Ya samimi olsun, yaptığım esprileri, söylediğim şeyleri çok ciddiye almasın. Öyle ciddi insanları sevmem.
Benim için en önemlisi saygı. Bence saygı olduktan sonra her şeyin devamı geliyor. Çünkü e, güzel bir söz vardır. Tolstoy'un galiba yanılmıyorsam. Diyor ki, diyor güzellik gelip geçici diyor. Önemli olan ruhları sevmek. Bu şekilde.
Konuşma tarzı, ses tonu, kişiliği.
Kendi olmasıdır. Önce karakter olarak kendi olmasıdır. Yani bir böyle maske takmaması. Yani maskeden kastım hani farklı bir kimliğe bürünmemesidir. Görüntü olarak da kendisine yakışan şeyleri giymesi, renk olarak olsun, saç yapısı olsun, kendine uyan şeyleri yapması bence daha güzeldir yani.
Kirpiklerinin uzunluğu. <laughs> Düştüm.
Başka?
Sonra e, dik duruşu. Dik duruşu ve kirpiklerine çok önem veririm.
Karakter olarak neler e, istersiniz karşı cinste?
Bana saygı duyması. Saygı varsa sevgi de vardır zaten. Benim yaşam biçimime saygı duyması gerekiyor. Ben de ona.
Bence saçları, gözleri dış görünüş olarak söylersek, e, şey iç görünüşü falan da ağırbaşlı falan olması daha yani çekici kılar beni.
E, mizacı benim için daha çok önemli. Yani Benim onu mutlu ettiğim gibi karşı tarafın da beni mutlu etmesini temin ederim yani bu şekilde. Eee, Mesela eee, sevebilmesi yeterli olabilir benim için veya eee, aldatmaması, aynı zamanda güven, bu tür şeyler.